Selamlar, yeni bir makale videosuyla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi Attention is All You Need makalesine bakacağız bugün birlikte. Ama ondan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu makale okumayı bir seriye çeviriyorum ve hangi makaleyi okuyacağımızı önceden Instagram hesabımda paylaşıyorum. Eğer benimle birlikte okuma yapmak istiyorsanız lütfen orayı takip edin. Hikayelerimde sırada hangi makale olduğunu paylaşıyorum. Bir book club gibi düşünebilirsiniz bunu. Bugün incelediğimiz makale Attention is All You Need, yapay zeka tarihinin en önemli makalelerinden birisi. Temel yapı taşı bile diyebileceğimiz bir makale. Bu makale 2017'de yayınlandı ve 2023'e kadar da bir revize aldığını görmüştüm. 2017'de yayınlandığından beri inanılmaz bir sükse getirdi bu makale ve tam anlamıyla her şeyi değiştirdi diyebiliriz. Bugün gördüğünüz ChatGPT'ler, işte Claude'lar, Bert'ler hepsinin temeli bu makaleden oluşuyor. Bu makalede gördüğünüz gibi Google tarafından aslında çıkmış bir makale. Şöyle introduction kısmını açayım arka plana. Ben de size problemin tanımını anlatmaya başlayayım. Bu makale ne tür bir problemi tanımlıyor, neyi bir sorun olarak görmüş, neyi çözmeye çalışıyor, derdi ne? Kısaca bu makalenin, buna bakalım. Problemimiz sequence modeling. Sequence modeling nedir? Her terimi biraz daha açıklayıcı konuşmamı istemiştiniz. Hemen açıklayacağım. Sequence modeling'e sıralı modelleme aslında diyebiliriz. Çok güzel bir çeviri olmuyor ama sanırım bir veri dizisinin ardışık olarak modellenmesi dersem daha açıklayıcı olacaktır. Sequence modeling bir veri dizisinin ardışık olarak modellenmesi olarak açıklıyoruz. Makalenin derdi sequence modeling ve 2017'den önce, yani bu makaleden önce biz sequence modeling'i, ardışık modellemeyi RNN'ler ve CNN'lerle çözüyorduk. RNN'lerle çözmenin problemi ne peki? Sıralı bir hesaplama yapıyor RNN'ler. Söylediğim şey anlaşılmazsa diye şuraya da hatta not alayım. RNN ve CNN. 2017'den önce biz bu şekilde çözüyorduk sequence modelleri. Bu makaleden önce yani. 2017'den önce RNN ve CNN'lerle çözebiliyorduysak bu makale niye çıktı ve neden Transformer gibi bir düşünceyi ortaya attı diye sorabiliriz. RNN'lerle alakalı problem burada sıralı hesaplama yapmalarıydı. Yani paralel bir işlem yapamıyordu. Hep sırayla yapmak zorundaydı. Merhaba nasılsın derken bu cümleyi işlerken önce merhabayı sonra nasılsını işlemek zorunda kalıyorlardı. Bu da inanılmaz bir zaman cost'u demek, inanılmaz bir eğitim cost'u demek. Bu bizim için zaman maliyeti yaratan bir şey. Bu eğitimi çok yavaşlatan bir şey. O yüzden çok büyük bir problemdi baktığınızda. O yüzden RNN'in yanına şuraya hemen time cost yazabiliriz. CNN'lerle alakalı problem neydi diye bakacak olursak, O taraftaki problemde de uzun mesafe bağımlılıklarını yakalamakta çok zorlanıyorlardı. Yani bir cümlenin başıyla sonu karışıyordu. The Office'te Michael Scott diyor ya hani bir cümleye başlıyorum ve beni nereye götürdüğünü <laughs> bilmiyorum diye. CNN'lerdeki problemi belki bu şekilde ifade edebiliriz. Cümlenin başındaki kelime ile sonundaki kelime arasındaki ilişkiyi kurmakta çok zorlanıyorlardı diye özetleyebilirim bunu. Ve Google'daki bu araştırmacılar, Google Brain'deki, Google Research'teki araştırmacılar dediler ki ya biz sadece attention kullansak, yani dikkat, ne olur? Bu attention'ı da transformer mimarisi dediğimiz bir şeyde buldular çözümünü. Buradaki temel fikir de aslında her kelime cümledeki diğer tüm kelimelerle aynı anda konuşabilsin. Bunu şu şekilde belki açıklayabilirim. Mesela kedi fare kovaladı cümlesinde kedi kelimesi aynı anda hem fareye hem de kovaladıya bakabiliyor. Kedi kovaladı, kedi fare kovaladı. Bu sayede kimin kimi kovaladığını anlayabiliyorsunuz. Basit Türkçe cümle kurmak gibi ya da İngilizce cümle kurmak gibi düşünebiliriz bunu. Öznesi yüklemi olan, neyin nerede durduğu belli olan bir cümle oluşturmaktan bahsediyoruz aslında. Sundukları bu model mimarisine bir bakalım. Encoder ve decoder'lardan oluşuyor öncelikle bu. Şu görsel işimizi görür diye düşünüyorum. Hemen encoder ve decoder ne, bunu açıklayacağım. Encoder dediğimiz şey girdi cümleyi, yani input'u anlayan taraf. Burada input embeddingleri kısmında görebiliyoruz bunu. Decoder dediğimizde de çıktı cümleyi üreten taraf olduğunu anlayabiliyoruz ve bu her iki encoder ve decoder dediğimiz şey 6 tane katmandan oluşuyor. Biraz daha inelim ve şimdi attention'ın ne olduğuna, bu makalenin asıl can alıcı yerinin ne olduğuna bir bakalım. KL Dot Product Attention diye bir başlık var. Bu makalenin kalbi olarak nitelendirebileceğimiz bir yer. Nasıl çalışıyor bu attention? Basit bir örnekle şu şekilde açıklayabilirim. Kedi fare kovaladı cümlesinde kovaladı kelimesi için şuradaki formül üstünden Q, K ve V attention fonksiyonu içerisindeki, ineyim biraz daha, şuradan örnek veriyorum. Q dediğim şey query, sorgu. Ben kovaladı kelimesiyim, kimle ilgiliyim diye kendine soruyor bu Q. K, key, gerçekten key, anahtar olan key. De diyor ki diğer kelimeleri aslında kapsıyor bu. Ben kediyim, ben fareyim gibi özneleri mesela kapsadığını düşünebiliriz. V de value, her kelimenin anlamsal değeri. Benim formülümü, attention formülünü bu şekilde açıklayabiliriz. Q dediğim şey query, kovaladı kelimesi, kimi kovalıyorum diyor. Key dediğim taraf var. Ben kediyim, ben fareyim dediğimiz taraf. V de value, her kelimenin anlamsal değeri. Attention bundan oluşuyor. Araştırmacılar bu attention fikri üstüne kurdukları yeni modele Transformer ismini verdiler. Transformer bir cümleyi tek seferde bir bütün olarak ele alıyor burada. Bu sayede de inanılmaz bir hız avantajı elde ediyor. En başta söylediğim RNN'in Yapamadığı bu time cost'unu burada çözebiliyorsunuz yani. Çünkü bütün kelimeleri aynı anda işleyebiliyor transformerlar. Yani paralel bir şekilde çalışabildiklerini söyleyebiliriz. Transformer'da dikkat etmemiz gereken ana başlıkları göstereceğim. Burada işte multi-head attention dediğimiz şey var. Makale bu arada çok güzel. Lütfen detaylı bakın siz de. Encoder dediğimiz bölüm orijinal dildeki cümleyi okuyup onun matematiksel bir anlam haritasını çıkartıyor aslında. Yani bu cümlenin özü bu diyebildiğimiz kısım encoder. Decoder dediğimiz taraf işte output'u yazan taraf diyebiliriz. Encoder'a anlayıcı, decoder'a yazar diyebiliriz aslında. Decoder tarafındaysa cümlenin anlamını alıyor ve hedef dilde yeni bir cümle yazmaya başlıyor. Mesela encoder'a İngilizce diyelim, decoder'a Türkçe diyelim. İngilizceden Türkçe çeviri yapmaya çalıştığınız zaman bizim girdiğimiz İngilizce, çıktığımızda Türkçe olacak. O yüzden anlam haritasını alıyor, yeni dilde yani Türkçe'de cümle yazmaya başlıyor diye düşünebiliriz. Burada önemli olan şey her kelimeyi yazarken hem anlam haritasına bakıyor hem de daha önce yazdığı kelimelere sürekli dikkat, attention ederek doğru kelimeyi seçmeye çalışıyor. Multi-head attention dediğimiz kısma hemen bir bakalım. Burası. Transformer cümleye tek bir açıdan bakmıyor. Bunu en başta da söylemiştik. Sanki 8 farklı uzman aynı anda bir cümleyi inceliyor gibi düşünebiliriz. Biri gramere bakıyor, biri kimin ne yaptığına bakıyor, diğeri nesnenin özelliklerine, işte sıfatlara, her biri farklı bir tarafına bakıyor cümlenin. Sonra bu bütün bakış açılarını birleştirerek daha zengin bir anlayışa ulaşıyorlar aslında. Multi-head attention dediğimiz şey bu. Formülünü de burada görebiliyoruz. Yine attention formülüyle konkatlanıyor bunlar günün sonunda. Positional encoding dediğimiz kısım var. Burada da madem her şey aynı anda bakıyoruz. Evet tamam, ne güzel. Hepsine aynı anda baktık ama burada kelimelerin sırasını nasıl ayarlayacağız? Ben Ezgi gitmek mi olmalı bu kelimelerin sırası? İşte bu onu aslında yapıyor. Transformer en başta her kelimenin üzerine onun konumunu belirten bir etiket yapıştırıyor, label yapıştırıyor gibi düşünelim burada. İşte birinci kelime, ikinci kelime gibi. Böylece ben eve gittim ve eve ben gittim arasındaki farkı anlayabiliyor gibi bir örnek verebilirim bence. Şöyle result kısmına bir inelim. Sonuçlar ne oldu? Bu makale niye bu kadar önemli? En başta aslında söyledim hani her şeyin yapı taşı bu makale ama spesifik olarak ne oldu kısmına bakacak olursak. Rekor kırıldı. <laughs> Bu makaleyle rekor kırıldı <laughs> arkadaşlar. Transformer çıktığı gibi en iyi işte çeviri modellemelerini ezip geçti. Hem çok daha kaliteli, çok daha iyi çeviriler yaptı hem de bunu çok az bir eğitim süresiyle yaptı. Maliyet düştü. Bu maliyet ya inanın çok illallah ettim ben kendi işimde de yaptığım işte de sürekli maliyet gözetmek zorundayım. Hem zaman maliyeti hem gerçek maliyet ve transformerlar bunu düşürdü. Bu çok güzel bir şey. Bir modeli eğitmek haftalar sürüyorken transformerlarla Bu süre birkaç güne indi. Bu da araştırmaları ve geliştirmeyi çok hızlandırdı. Yani inanılmaz bir katkısı var o anlamda. Ve yeni bir çağı başlattı. Çünkü bildiğiniz gibi, şu anda gördüğünüz gibi Transformer'lar, bu makalenin çıkardığı Transformer'lar sadece çeviri kısmında kalmadı. Bu mimari yani o kadar başarılı oldu ki sadece translation için kullanmıyoruz bunu. Metin özetleme, soru cevap, şiir yazma. Bugün bildiğimiz anlamda sohbet edebilen bütün yapay zekaların temel taşı haline geldi. Şu boş bir yere hemen size şey yazmak istiyorum. Boş bir sayfamız var mı efendim? Hah. 2018'de bert, 2019'da GPT-2, 2020'de GPT-3, 2022'de chatgpt, 2023'te de GPT-4. Hepsi, bu yazdığım şeylerin hepsi Transformer mimarisine dayanıyor. Ya bu bir gururdur bu arada. <laughs> Keşke bu makaleyi yazanlar diye bu şey hani bir insanın gelebileceği top nokta bence. Ben Attention is All You Need makalesinde co-author'dum demek gelebileceğiniz bu <laughs> kariyerde en iyi noktalardan birisi bence. Şuna bakar mısınız? 2018'den 2023'e kadar çıkarılan bütün her şeyin temel taşı bu makale arkadaşlar. Bu arada bert dediğimiz bu encoder only model, GPT-2'de decoder only transformer kullanılıyor oralarda. Onların da bilgisini vereyim bakmak isterseniz. Tabii bert falan mı kaldı da bakarsanız. Sadece bu arada hani NLP ya da sohbet robotları, LLM'ler üstüne düşünmeyin. Vision tarafını da çok etkiledi. DALL-E mesela görüntü üretim modeli biliyorsunuz. Orada Vision Transformer'larında görüntü işlemede ve multimodal modellerde de temel bir makale olmuştur kendisi. Şöyle en başa dönüp ufak bir tekrar edeyim ne söylediğimi. Attention is all you need makalesi yapay zekanın bir dönüm noktası. Bu makalenin ana mesajı bazen en basit çözüm en iyisidir. Karmaşık RNN ve CNN yapıları yerine sadece attention mekanizması kullanmamız bazı şeyleri çözebilir. Bunu kendi hayatımıza da bir kıssa olarak alabiliriz bence. Bazen basit çözümler olabiliyor. Düşündüğümüz gibi overthinklemeye gerek yok belki de, basit şeyler bizim cevabımız olabilir. Bu makalenin orijinal linkini açıklamaya bırakıyor olacağım. Özetle de 2017'de yayınlanan Attention is All You Need makalesi yapay zekanın dil ile olan ilişkisini değiştirdi. Yavaş ve unutkan modelleri geride bırakıp yerine her şeyi aynı anda görebilen süper hızlı ve akıllı bir sistem getirdi. İşte bu yüzden Attention is All You Need'i modern yapay zekanın başlangıç noktası olarak kabul edebiliriz. Elimden geldiğince önemli noktalarına değinmeye çalıştım. Çok da tekniğe girmek istemiyorum. Yapay zekayı genel anlamda herkes anlayabilmesi adına. Teknik terimleri de açıklayabildiğim kadar açıklamaya çalıştım ama bunlar basit makaleler değil.
Bir önceki videoda da yorum gelmişti ama bunlar gerçekten basit ya da anlaşılması kolay makaleler değil. Elimden geldiğince size açıklamaya çalıştım. Atladığımı düşündüğünüz bir nokta varsa yorumlarda buluşalım, beraber üstüne konuşalım. Başka makaleler önermek istiyorsanız bana herhangi bir sosyal medya hesabımdan yazabilirsiniz, bana mail atabilirsiniz herhangi bir sorunuz varsa. Bu videoları dediğim gibi bir seriye çeviriyorum ve bir book club tarzında oluyor. Videonun başına da söylediğim gibi bir sonra okuyacağım makaleyi Instagram hesabımdan duyuruyor olacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.